Tamam, çok iyi. Hemen değerlendireceğiz abi. Abi çok iyi yiyoruz şu anda. Çok iyi yiyoruz. Ölme. O yaşlı cadı bizi çok bozdu. Kaybedemeyiz burada. Hayır, hayır. Abi hayır ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Clash Royale videosuyla sizlerin karşısındayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün General ile şu anda fotoğrafını, kanalın fotoğrafını koyarım. General ile Clash Royale'de V S atacağız arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yapacağım. Şimdi onu bir tık trolleyeceğim gibi. Çünkü şimdi onun destesine bakacağım. İlk önce kendi destemizle atacağız arkadaşlar. Şimdi onun destesine bakıyorum. Mega Şövalye, Elektro Ejderha falan var. Büyücü var. Şimdi bunlar için bunların antisini alacağım arkadaşlar. Hızlıca şu desteği çıkartıyorum. Evet, hadi bakalım. Davetimizi yollayalım arkadaşlar. Şimdi doğrusunu attım arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Şimdi ben direkt biniciyle başlamak istiyorum. Korumalar atacak galiba. Büyük ihtimal korumalar atar. Hayalet attı. Aslında sarmaşık atabilirdik ama hiç gerek yok bence. Destesini bildiğimiz için arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Mini P K Mini P K ile karşılık verdim arkadaşlar. Allahu Ekber. Dur. Patlama ya. Neyse. Tamam, biz öndeyiz arkadaşlar şu an minici sayesinde. Elektro ejder koydu. Tabii ben bizim anti aldığımızı bilmiyor arkadaşlar. Anti aldığımızı bilmiyor. Allah çok bir dibine attım. İnşallah kuleye vurmuyordur. Tamam, çok iyi. Şu an arkadaşlar biz ona antiyiz arkadaşlar. Tamam, o elektro ejder öldü. Mini Pekka. İskelet ordusu kardeşim. Hem evrimle döndürmüş olduk arkadaşlar. Tamam, çok iyi, çok iyi. Tamam, bir tomruk. Tomruk aldık arkadaşlar kuleyi. Şöyle emojimizi de atalım. Şimdi orayı zaten sarmaşıkla alabiliyoruz. O yüzden ee, oraya şu anda bir şey yapmayacağım. Soldan biniciyle çıkmayı düşünüyorum şu anlık.
Şöyle binici atayım. Elektro ejder attı. Evrimli attı ama. Tamam, şöyle yavru ejder atacağım. Şuraya da bir mini pekka çekeceğim. Mini pekka ile buraya çekeceğim. Tomruğu boşuna harcamadık. Çok güzel. Şimdi hazır elektro ejderi de yokken şöyle bir şövalye atayım mı? Şöyle bir de sarmaşık. Şöyle yapacağım. Tamam, oraya çok gidiyor zaten. Şöyle bir tomruk. Mini pekka. Şimdi şöyle yapacağız. Şövalye attım. Şöyle şuraya iskelet ordusu. Şöyle sarmaşık. Hayalet abi. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle biniciyle çıkalım hızlıca. Abi şu anda kazandık. İkinci taç alır mıyız? Alamadık ama evet arkadaşlar. İlk maçı ben kazandım. Emoji atıyor da. Tabii ki bilerek anti aldım arkadaşlar ona karşı. O bunun farkında değil. Şimdi hızlıca bu sefer ee, çekilişli dostluk savaşı atıyorum ona. Bakalım. Abi cehennem ejderhası, Tomruk, Mega Şövalye ve Binici abi. Deste biraz ağır olacak gibi. İnşallah yüksek kartlı şeyleri bana vermemiştir. Yıldırım vermiş, büyülü okçu vermiş, çete vermiş. Ve şey yapalım. Aha şöyle yakalayabilir miyiz? Vallahi yakaladık. Arkadaşlar vuruyoruz şu an. Vallahi çok iyi vurduk. Allah dur, cehennem ejderhası atalım şuraya. Ölme ölme cehennem ejderhası ölme. Onu öldür. Tomruk. Okçu da vermiş bize. Aa, şöyle çete atalım bari. Şimdi şöyle yapacağız.
Şuradan sadece binici atacağım. Önüne bir şey attı. Attı. Ve ben de büyülü okçuyu hemen değerlendireceğim tabii ki. Abi çok iyi vuruyoruz şu anda. Çok iyi vuruyoruz. Ölme, biraz daha dayansaydın ya keşke. Bak bak bak, o da emoji yapıyor. Şimdi mega şövalyemiz var. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Abi çete mega şövalye at, attım şimdi. Şimdi at. Şimdi önüne bir şey atarsa diye büyülü okçu atacağım yine. Ama önüne atmazsa da binici atacağım. Önüne atmadı. Binici. Aha, büyülü okçuyu da atabiliriz. Abi hayır. Hayır, o kuleyi şu an veremeyiz abi. Verdik abi o kuleyi. Şöyle biniciyle en azından şey yapmamız lazım. O yaşlı cadı bizi çok bozdu. Tamam, çok güzel abi, çok güzel. Çok güzel. Aa bak, bu hiç olmadı abi. Şöyle mega şövalye atayım. Cehennem ejderhası. Çok öne attı. Olmadı. O şimdi burayı tutmakla uğraşacak. Aa, mega şövalye ölmüş lan. Ben hala hayatta zannediyorum. Şöyle şimdi kaybediyoruz galiba. Şöyle bir mega şövalye. Yapma yapma, öldürme onları, çok iyi. Tamam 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 tamam. Şöyle büyülü okçu. Şöyle arkaya okçu. Okçular. Büyülü okçu ölmesin. Allah ya, şey yaptı ya. Tamam, çok iyi. Şu an binici yıldırım döndürmeye başlayabiliriz galiba. Ama tam emin değilim abi. Abi çok iyi. Yıldırımı buraya attım. Allah kahretsin ya. Tamam, boşa ok salladı. Boşa ok salladı. Öyle düşünelim. Öyle düşünelim. Şimdi abicim. Hayır. Hayır. Çok yanlış şey yaptım. Çok yanlış şey yaptım. Hayır abi. Hayır. Hayır. Kaybedemeyiz buradan. Hayır. Hayır. Abi hayır ya.
Ya buradan olmaz ya. Neyse arkadaşlar. Bu sefer de şimdi ne atayım? Mega çekilişli mi atsam, üçlü çekilişli mi atayım? Bence bir kez de mega çekilişli atayım arkadaşlar. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet. Ben de ilk sıra bende. Abi ben ne alacağım? Ben Boss Haydut alacağım. Bakalım o ne alacak? Altın şövalye. Mega şövalye aldı. Ben abi kafes alacağım. Avcı alacağım abi. Ay keşke cehennem ejderhası alsaydım. Bekle abi, cehennem ejderhası eğer şey olursa alacağım abi. Buz büyücüsü attı. Tamam. Şimdi cehennem ejderhası attım. Aldım. Tomruk alayım. Şövalye alabiliriz. Bina almadık abi şu ana kadar. Top alacağım. Şövalye alacağım. Top. Şövalye. Hatta köstebek de alabiliriz ha. Son olarak ne alsam? Sanki ya. Madenci mi alsam, köstebek mi? Bence abi madenci alalım. Bizi üzebilecek şeyler bulunuyor. Teşekkürler diyor. Bol şans diyor. Teşekkürler dedim ben de. Şimdi şöyle bir madenci atsam ne yapabilir arkadaşlar? Hızlıca buna bakalım. Buz büyücü artı korumalar attı. Çok iksir harcadı. Ben şöyle bir tomruk atacağım önce. Şöyle çaprazdan bir şövalye abi. Tamam. Direkt boss haydutla çıkacağım abi. Ay biz kule aldık ki. Abi bak ben onu unuttum. Keşke top yerine başka bir şey alsaydık. Tamam o da öl, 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 öldü ama şey yapamadık. Şöyle yapacağım. Ortaya önce bir top dikeyim. Saldıramasın Mega Şövalye'ye. Saldırırsa da zaten elimizde tutacak şeylerimiz var. Şöyle madenci atacağım tekrar. Bu sefer sadece korumalar attı. Tomruğumu atayım tekrardan. Büyülü okçu attı ama öldü büyülü okçusu. Çok kötü bir iksiri çöp etti. Şövalye attım.
Şöyle yapacağım. Kafes dikeceğim. Kafesin içindeki goblin çıksın. Ondan sonra haydut şey boss haydut atacağım. Ama onu kule görmüyor. Keşke görseydi abi. Şöyle aha gördüm. Tamam. Şöyle boss haydut attım abi. Şu an madenci ile birlikte öyle bir geliyoruz ki. Şimdi o korumalar atacak büyük ihtimal. Aynen öyle. Abi şu an çok vuruyoruz. Çok iyi vurduk. Aldık galiba kuleyi. Alamamışız ama sorun yok. Şöyle top atacağım. Mega şövalyesi olduğu için. Şöyle bir de şövalye atacağım abi. Şimdi cehennem ejderhası atacağım oraya bir. Sonra bir boss haydut attım. Sonra şuraya madenci artı tomruk atacağım. Şöyle geri çektim boss haydutu. Tamam, başka geri çekmeme gerek yok şu anlık. Şöyle top, şövalye, bir tane avcı, şöyle cehennem ejderi. Şimdi abi madenciye atıyoruz. Ve aldık abi kuleyi. Saldı galiba maçı. Çok güzel <laughs> emoji atıyor arkadaşlar. Şimdi videomuzu artık arkadaşlar burada bitirelim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.